Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Merve. Babam Murat.
Merhaba.
Merhaba.
Evet Merve, bugün ne oynayacağız?
Market yöneticisi ve
Çiftçi olacağız bugün.
çiftçi.
Evet, biz size videoyu başlatmadan önce Merve ile bir 10 dakika kadar oynadık. Marketimizi çok büyütmedik. Çünkü dedik ki arkadaşlarımızla beraber biz bu oyunu oynayalım. Şimdi burada ne yapıyorsunuz? Aslında çok basit. Bir tane marketiniz var. Marketinizi arka tarafta yetiştirdiğiniz ürünleri topluyorsunuz. Bunları markette satıyorsunuz.
Evet.
Markette bunları sattıkça da size para geliyor. Para geldikçe de marketinizi büyütüyorsunuz.
Evet. Bir kamyon veriyor. Geliyor ve bizden bir şeyler istiyor ve onlara da istediği şeyleri veriyoruz.
Evet, bazen arada bir buralara kamyonet geliyor. Sizden ürün alıyor. Burada en çok bizim Merve'yle güldüğümüz şey şuydu. Buradaki tavuklar yumurtlamak için sizden domates istiyorlar. Ne kadar komik değil mi? Normal şartlarda yumurtlamak için tavuklar yem yerler.
Evet, normalde ben hala görüyorum şu an.
Evet. Biz bunu çok şaşırmıştık Merve'yle. Şimdi ne yaptık biz?
Evet.
İlk önce domates fidesi ektik. Domateslerimiz oldu. Tavuklarımızı yetiştirdik. Onların hepsini raflara dizdik. Ondan sonra yanımıza yardımcılar aldık. Sonrasında ise ürünlerimizi yavaş yavaş büyüttük. En son şimdi bizden ne istiyor? Havuç istiyor. Marketimize havuç ekmemizi istiyor. Ama ilk önce havuç için bir tane stand eklememiz lazım değil mi Merve?
Evet.
Evet, bu stand ekledikten sonra havuçlarımız artık yetişebilir duruma gelecek. Ama öncesinde ne yapmamız lazım? Öncesinde buradaki arkadaşlara ürün vermemiz lazım. Hemen buradan hızlıca ürünlerimizi topluyoruz. Raflara bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi marketimiz çok dolu olduğu için raflardan kapış kapış ürünler gidiyor. Herkes sırada bekliyor. Ne kadar bereketli bir yer değil mi Merve?
Ay arkadaşlar, ben de oyuna dalmışım, konuşamadım arkadaşlar ya.
Evet, Merve şu anda <laughs> oyuna daldığı için fark etmedi. Bugün bir farklılık var. Oyunu ben oynuyorum. Merve şu anda yanımda seyirci olarak oturuyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, farkındaysanız yani.
Evet bak Merve, hemen bir tane kamyonet geldi. Gidelim bakalım çünkü kamyonetler bize çok fazla para bırakıyorlar. Oo Merve, alışveriş listesi çok fazla. Ne istiyor bizden, sayar mısın?
Bir tane buğday, süt, domates,
Domates salçası.
domates salçası.
Hemen gidiyoruz, bir tane domates salçası alıyoruz buradan. Aldık. Bunu hemen içerisine bırakıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet, şimdi salçayı biz ne yaptık? Kamyonetimize koyduk. Salçadan sonra bizden ne istiyordu? Bizden ne istiyordu? Bundan istiyordu. Hemen bundan da bir tane. Oo, bundan 5 tane istiyormuş. Hemen bundan 3 tanesini bıraktık. Karakterimiz 3 taneden fazla taşıyamıyor maalesef. En fazla 3 tane alabiliyoruz.
Yani erkekler taşıyabilir 4 tane filan.
Yok, erkekler de taşıyamıyor. Burada karakterlerin taşıma sınırı 3 tane.
Evet.
3 taneden fazla taşıyamıyorsunuz.
Arkadaşlar şu ortadakinin ne yetiştirdiğini pek anlamadım ben.
Neyin ne yetiştirdiğini çok anlamadın.
Şu ortadakinin.
Ortadakinin ne yetiştirdiğini anlayamadın.
Evet.
Bunların hepsi ne yetiştiriyor?
Buğday falan yetiştiriyorlar. Arkadaşlar.
Evet, burada standımızı bir tane daha büyüttük. Burada bizden ne istiyor? Bundan istiyor ama hayır istemiyor. Kasada biriken paralarımızı toplayalım. Sonrasında ne yapacağız? Bize ne yapmamızı istiyor? Evet. Havuç yapmamızı istiyor ama havuç yapmamız için ilk önce para toplamamız lazım. Şu anda maalesef çok fazla paramız yok. Merve, hızlıca paralarımızı toplayalım değil mi?
Yine daldım ben oyuna arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben oyuna yeni daldım arkadaşlar.
Evet, Merve oyuna çok daldı bu arada.
Ne yapayım, çok güzel bir oyun.
Oyun çok mu güzel?
Evet, <laughs> sürekli dalıp duruyorum arkadaşlar. Paralarımızı toplayalım ki zengin olalım.
Evet, bak burada unlarımızı dağıtıyoruz şimdi buradaki arkadaşlara.
Aa! Baba ben onları süt zannettim.
<laughs> Bunlar un Merveciğim, süt değil. Şurada topladıklarımız da buğday. Bak bunlar buğday. Buğdayları topluyoruz. Standımıza bırakıyoruz.
Onları biliyoruz herhalde canım.
Biliyorsun da niye o zaman una süt diyorsun Merve Hanım?
Ne yapayım, süt zannettim. <laughs>
Ya demek ki neymiş? Süt değilmiş. Evet, burada sıkıntı şu. Unları topladıktan sonra, unlar öğütüldükten sonra standları sizin bırakmanız lazım. Onun için yanınıza bir yardımcı alamıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yeni kamyonumuz geldi. Onu doldurmaya başlayalım. Baba.
Evet. Oo, ne istiyor Merve bizden? 2 tane domates istiyor. 2 tane de un istiyor değil mi?
Evet.
Çok basitmiş.
<laughs>
Hemen domatesleri buradan alıyoruz. 2 tane domatesi alalım. Çok gittik. Koş koş koş.
Arkadaşlar.
Hemen domateslerimizi teslim edelim.
Arkadaşlar.
Ne istiyor? Geriye ne kaldı?
Baba beni konuşmuyor durmuyorsun. Burası bu arada benim kanalım.
Aa, özür dilerim, Merve'nin kanalıydı bu. Evet Merveciğim, seni dinliyoruz biz.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Konuşamadı. <laughs>
<laughs> Dilimi yuttum.
Evet, Merve dilini yuttu. 2 tane de un vardı. Onu da teslim ettik ve paramızı aldık.
Ya.
Hemen şimdi ne yapıyoruz biriken paramızla?
Evet.
Evet. Burada ne var? Ama ilk önce biz şuraları tamamlayalım. Çünkü bizi buralar çok yoruyor. Kamyonumuzu gönderdik Merve. Hızlıca ne yapıyoruz? Oo, bak burada hemen paramız birikmiş. Paralarımızı toplayalım. Paralarımızı toplayalım.
Baba bizim biraz önce çok paramız vardı. Nereye gitti paralar?
Harcadık paralarımızı kızım.
Benim kafa iyice gidiyor.
Sürekli marketimizi geliştiriyoruz. Sürekli marketimizi geliştiriyoruz. Ki daha fazla para kazanalım diye.
Arkadaşlar alttan bu arada abone tuşuna bassanız iyi olur.
Evet, biz videonun başında onu söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar bazı videolarımız çok izleniyor ama siz izlerken abone olmuyorsunuz. Lütfen kanalımıza abone olun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet, çok mutlu oluruz. Evet, yeni kamyonumuz geldi Merve. Bakalım hemen bu kamyon bizden ne istiyor? Ne istiyormuş?
Sadece
9 tane yumurta.
9 tane yumurta. Yani çok fazla değil ya ama yani.
Neyse olsun. Ne kadar verecekmiş?
Sonuç
180 para verecekmiş Merve bize.
vallahi zengin olduk.
Zengin mi olduk? 180 parayla zengin olur muyuz?
Babiş ama paramız gene de çok.
Merve, sen yumurta yemeyi çok seviyor musun?
Haşlanmış yumurta seviyorum.
<laughs> Evet, kamyonumuzu gönderdik ve paramızı hemen aldık.
Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz?
Evet arkadaşlar, yeni gelen kamyonumuzda buğday istiyor, un istiyor, domates istiyor ve domates salçası istiyor. Hemen bunları temin edelim. Buradan yumurtalarımızı hemen şuraya bırakalım. Çünkü müşteri veli nimetimizdir, bizi bekliyor. Domateslerimizi alalım. 3 tane domates. Hızlıca hemen bunları teslim ediyoruz. 5 tane domates istiyormuş, özür dilerim. Hemen şuradan domateslerimizi alalım. 5 tane domates. 3 tane domates salçası istiyor. Hemen şuraya domatesimizi bırakalım.
Gel.
Domates salçamızı alalım. Evet, 3 tane domates salçamızı aldık. Hemen domates salçamızı teslim ettik. Un. Ne istiyor Merve bizden? Un.
Nis. Öyle bir şarkı vardı. Un, un, un.
Evet. Ben bilmiyorum ama Merve biliyormuş. Un, un, un diye şarkı varmış. Siz biliyor musunuz arkadaşlar bu şarkıyı?
Arkadaşlar
Merve biliyorlarsa ne yapsınlar?
yorum atsınlar.
Evet, yorumlara yazsınlar değil mi?
<laughs> Ya baba öyle bir şarkı.
Evet, hemen bunları da teslim ettik. Oo Merve, çok paramız birikmiş. Bence artık ne yapmamız lazım? Artık havuç yetiştirmeye zamanı geldi. Evet, havuç standımızı aldık.
Ama havuç nasıl yetiştireceğiz?
Havuç nasıl yetiştireceğiz? Bak burada hemen havuç yetiştirmek için bir tane havuç fidesi alıyoruz.
Baba ama paramız çok az kaldı. <laughs>
Evet, paramız bitti Merve. Bak bir tane havuç aldım. İkinci <laughs> havucu aldım. Ve bak hemen havuçların müşterileri gelmeye başladı, görüyor musun?
Arkadaşlar siz havuç yemeği seviyorsanız yorumlara yazın.
Evet, havuç yemeyi seviyor musunuz? Bence sevmelisiniz. Çünkü havuç nereye iyi geliyor Merve?
Bağırsaklara.
Hayır, gözlerimize iyi geliyor.
Ne bileyim.
Sen şey biliyor musun Merve?
Neyi?
Bugs Bunny var, çizgi film karakteri.
Evet.
O çok havuç yediği için en ufak karakterleri bile yazıyla görebiliyor, biliyor musun? Çok fazla havuç yerseniz gözleriniz çok iyi görür.
Evet arkadaşlar.
Ve market müşterileri yetişemiyor, farkında mısın? Acaba seni de mi markette çalıştırsak? Ne diyorsun bu işe?
Olur diyoruz. Arkadaşlar ben mi çalış?
Oo, paramız çok birikmiş. Ne yapalım? Ne kadar daha?
Baba çıktı. Baba çıktı.
Evet Merve, şimdi bir tane daha havuç yerimiz oldu. Onu buraya koyduk ve
Evet. Evet.
evet, artık iki tane havuç alabiliyoruz. Şimdi Merve, videomuz çok uzun oldu. İstiyorsan burada bitirelim. Eğer arkadaşlarım bunun devamının gelmesini istiyorsa yorum yazsınlar. Videoyu da beğensinler. Ondan sonra biz bu oyunun devamını çekeriz, olur mu?
Tamam.
Hadi arkadaşlara veda edelim.
Ama arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yorum atabilirsiniz.
Evet, hepinizi çok seviyoruz.
Ve abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın.
Evet, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bay bay.
Bay bay.